Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dragon T V'nin yeni bölümündeyiz. Ee, bugün yeni dinozorlarımız var. Quillan yani Wolverine ejderhası. Bir de e, Volkan'ı yarattım ve sonra da Jo-, Sevgi ejderhasını yarattım. Ondan sonra e, daha neler neler. Neyse bunları geçelim. Arkadaşlar elimde bir tane E, maalesef karanlık ejderhası yumurtası var. Yerleştir dediğimde karanlık karanlık habitatını alamıyorum. Neden? Çünkü paramızı arttırmamız lazım. üç yüze getirdiğimizde belki şey yapalım. Bugünkü ejderhalarımızda ne var? Ha, bunlar var. Tamam. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyse biz savaş başlatalım. Hemen bir başlayalım. Bakalım. Şurada ben biraz ilerledim. Video yapmadım bununla ilgili ama canlı yayınımıza geliyorsanız bunları yapıyoruz zaten. Ee, bunları öldürelim be. Zaten bunları hemen öldürebiliyorum. Tamam. Kolayca bir zafer aldık ve gördüğünüz gibi C takımını aldı. Yeni rütbeye ulaştı. elli dokuz dakika bek- bekleyecekmişiz. Bunu acaba inşaat etsem mi diyeceğim de inşaat ederiz. Şu anlık dinozorlarımız önemli. Ve ben bunda da ilerledim. Altın kasıyordum biraz. Hatta kasayım tekrardan. Bir, iki. Tamam, açayım hemen. Şunu da açayım. Hemen. Bir, iki, üç. Okay. Hadi bir gelsin. Of be, ne, ne kadar şanslıyım. Güzel.
Şunu almayı düşünüyorum. Şunu. Epik bir savaşçı. Neyse arkadaşlar. Biz şu tarafları bir kazalım. Yoksa al. Şunu da kaz. Neyse şunu yapalım. Bu süreyi sevmem. Şunu kaldırayım. Depola. Tamam, temiz buralar. Şimdi değiştir. Şöyle gelsem. Bir. Şunu da şöyle gelsin. Sıkıştıralım şunu şu köşelere. Bu arada arkadaşlar hesabımın linkini seriyi bitirdikten sonra vereceğim. Gelirsiniz hesabımda oynarsınız. Şöyle iç içe koyayım. Seni de koyalım. Burası tamamen bitti. Burası dolacak artık. beş dakika sonra. Neyse arkadaşlar, siz o lafı uzatmayın. Ben şuraları doldurayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, e, yaptım. Şöyle bir dekor oldu. Ve e, şunu çıkartabileceğiz sanırım. Şu dekorları falan sattım. İki tane değerli dekor vardı, onları satmadım. iki bin. Hmm. Şunu satabilirim. iki bin beş yüz çok güzel. Çünkü o değersizdi. Tamam. Arkadaşlar bu arada arkadan gelen sesten dolayı özür dilerim. Klima çalışıyor ve e, evde birkaç kişiler var. Evet. Bir tane maç atalım. Şurada.
Hemen değiştirelim. Ana bizim buz kralı var mıydı zaten? Biz boşu boşa buz kralı almışız. Neyse yeni gelen şu ejderhaları koyalım. Şunu bir denemek istiyorum. Oy. Yalnız arkadaşlar videolara e, hani ünlü değilim ama yine de bir isteğim, like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Eee video çekiyorum ve montajsız yapıyorum bunu da. Ama bu video biraz montajlı olabilir sanki. Oo. Bana ok attıysa. Oo. Can boşaltma nasıl? Zayıf. Net öldük aga. Adam iyi deste atmış. Hem canımızı azalttı hem de öldürdü yani. Bu geç şunu ya. Bu olur. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Evet geldim. Ee, ve arkadaşlar neyse. Ee, videomuzu burada bitirelim. Eğer ki ben beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye. Bye bye.